Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim.
Hold on there. A minute of your time.
Şunlar neymiş ya? Aha. Bunlar bana racon mu kesecekler?
Let's get us a closer look at this one here.
Kurşun yağmuru sever misiniz?
Fools.
Siz kimle uğraşıyorsunuz la? Karatına binmiş Arthur Miroğlu ile uğraşıyorsunuz. Size Arthur Miroğlu yasalarını söyleyeceğim. Dun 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 dun. Bir. Arthur Morgan'a ters bakmayacaksın. Dun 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 dun. İki. Racon kelimesini kullanmayacaksın. Racon kelimesinin kullanılmasını bile yasaklıyorum. Dum dudum dum dudum dudum dum. Alalım. Şöyle. Evet. Haritamıza bakalım. Çok mu uzakta? Yo, çok da uzakta değil. Yakın aslında.
Yep.
Gidelim de atı satalım. Tabii başka bir amacımız vardı ama yine amacımızdan saptık. Çünkü neden sapmayalım? Açık dünya oynamanın güzel yanı o. Lineer bir oyun değil. Tek çizgide ilerleyen bir oyun değil. Her altı yapabiliyorsunuz ve elimize at geçti. At arabası geçti. At arabası ne yapıyor? kırk dolar yapıyor. kırk dolar güzel para. Gidelim at arabasını satalım. Paramızı alalım. iki dakikalık yol. Elimize mi yapışır koca at arabası? Aman diyeyim.
Yep.
Devirmeyelim at arabasını. <laughs> Yolda arabada devirmiş demesinler sonra. <laughs> Atları da güzelmiş yalnız. Beyaz at istediğim tarzda. Hop dönelim şuradan. Bembeyaz mı giyinsem acaba ya? Bembeyaz. Ve ak şövalye. Bunlar kim lan?
Easy.
Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorsunuz siz? Buranın mıhtarı benim oğlum. Buna at Aa, bunlar şey soyacak. Yok, soymayacakmış, tamam. Günahlarını aldık. Dedim acaba atar şey e, tren mi soyacaklar dedim ama öyle bir şey yokmuş. Burada da çok soyguncu var ya. Çok soyguncu iyi bir şey değil abi. Az olacak. Az olacak, öz olacak. Mesela bizim gibi. üç tane olacak. üç beş tamam.
Yeah.
Yeah. İşte gidiyorum at hırsızına.
Come on, let's
At arabası çalıp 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 satmaya.
İşte gidiyorum atırsızına, atları satıp satıp para yapmaya.
Wish whiskey grew on trees.
İşte gidiyorum atırsızına. İşte gidiyorum ey dost atırsızına. Atırsızı kapıyı açtı. Atları sokmaya canım, atları sokmaya.
Thought you might be interested in this.
Dım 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 dım. Hadi bakalım bir kırk daha atla.
Well, ain't this a lovely little thing?
Bir kırk dolar daha.
Deal.
Ver ver. Heh, paşam.
Here, pleasure.
Canımsın. Kaç dolar? kırk verdim, kırk. kırk yapar.
So long.
Ve Arthur Morgan zengin.
Okay, girl.
Evet, şimdi şey yapıyoruz. Bu işimizi de hallettik. Şehre gidiyoruz. Pabuç alacağız kendimize.
Yeah.
Buradan git diyor. Tamam, oradan gidelim. dört dakikamızı aldı bu görev. kırk dolar kazandık dört dakikada. Aman diyeyim. Eşkıyaları vurduk. Tamam mı? Bir Köroğlu destanı gibi bir destan yazdık. Hepsini indirdik. Şimdi de şeye gidiyoruz. Kendimize bici bici alacağız. Bici bici mi? Ne, ne diyorlardı ona? Neyse, gıcır gıcır giyineceğiz abi. Tabii. Daha elit konuştum şu an. Şeyde bir şey var mıdır sizce? Girilir mi o eve? Ulan yine başımızı belaya sokacağız ama gireceğim. Hop yavaş. Hop. Bakalım bu evde neler varmış. Hops. Hop dedik. Kapıyı açmıyor. Burada açmıyor. Aha.
<laughs> Don't be shy, partner. No such thing as a stranger here.
Hello, mister.
Well, you look like you need to take a load off.
Well, ain't this a rare treat? Why didn't you tell me we had guests coming? I'd have fixed myself up nice.
Oh, now you know you look perfect, princess. <laughs>
Uh, I ain't no guest, miss. I'm just passing through.
Oh, nonsense. Well, come on in. Rest a while. And we got food on the stove and a bottle of the good stuff we've been saving.
It's decided then. I'm gonna go freshen up.
I appreciate the offer, but I, I best be on my way.
Oh, come on now. How you gonna turn down a hot meal and good company? <laughs> I'll go open that bottle. <laughs>
Ne oluyor lan? Garip bir ortam. Öldürecek mi bunlar? Ana.
Hey, there he is. Come on in. Come on. I hope she ain't primping for hours up there. We'll never eat. Go check on her, will you?
Me?
Well, sure. Hey, get to know the place. Make yourself at home.
Play.
Well, just go hurry her up a little. <laughs> She won't listen to me. Hey, no need to get light-fingered, friend. That we're already offering. Hey, time you cut that out now, mister. Now just go upstairs and check on her for me, will you?
Oğlum bunlar beni öldürecek mi lan?
<gasps> Well, look who it is. You are hungry, ain't you? <laughs>
I didn't mean to intrude, miss.
It's all right. Looking ain't a crime. You go on and have a seat at the table. I'll be down in a minute.
He, uh, just asked me to check on you, that's all.
Oh, you don't need to make any excuses. No sirree. <laughs> And there was me thinking you was the bashful type.
Hiçbir şey yok ya. Oğlum bunlar çok ürkütücü bir aile lan.
Ugh. Sick son bitches.
Tahmin ettim böyle olacağını. Kimse bu kadar iyi olamaz. Madem siz adam öldürmeyi seviyorsunuz, o zaman doğru adama denk geldiniz. Şimdi olayların rengi değişti.
Rascal, I'll be right down, I promise. This ain't over.
Hmm.
Just an in-
Öyle bir dünya yok kardeş. Öyle bir dünya yok.
Siz kötüyseniz ben daha kötüyüm lan. Ben bu oyunun en kötü adamıyım oğlum. Seccade mi lan şu yerdeki? İçkiyi alamıyorum. A- acı içki. Bende var mı acı içki? İçeyim. Şunu içelim bakalım. Hmm, iyi fulledi. Şimdi alabiliyor muyuz? Alamıyoruz çünkü bu ikisi aynı şey değil. Eve bak ya, korku filmlerindeki evlere benziyor. Hı hı. Seni baltayla öldüreceğim. Ayı. Bir tabancası var. Senin tabancan olsa ne yazar la? Hı, şu. Milleti böyle yalandan kandırıp kandırıp pusuya düşürüp düşürüp gel kanka deyip cookie yapacağız deyip ondan sonra öldürüp dolaplarında saklıyorlar. Bak. Bak. Bana söker mi la? Anadolu çocuğu Argun. Ar <laughs> Arthur Morgan. Konuşamadım. Atım gel. Lan yine mi şeyler geliyor? Hah. Gelin lan gelin. Gelin lan. Kelle avcıları geliyor. Gelin lan. Sizi de öldüreyim. Gelin. Bekliyorum. Gelin hadi bakalım. Çok yavaş geliyorlar ya. Görebilecek miyiz bakalım? Çok korkuyorum. Kelle avcıları beni öldürmeye geldi. Aman Allah'ım. Ne olursunuz beni vurmayın. Aslında kötülük yapmak istemiyordum. Vay, beni arıyorsunuz ha? Dürbünümle bakıyorum size. Ama buradayım. Silah sesine gelin. Gel. Heh. Gel hele gel. Ben de sizi bekliyordum. Çat bu kafadan. Bir gitti. Üç kişi misiniz? Çok yanlış kanka. Üç kişi gelinmez kankacığım. Üç kişi gelinmez. Üç kişi gelinmez. Bana geliyorsa en az yirmi kişi geleceksin. Öyle üç kişi gelemezsin. Tamam mı koçum? At nerede? Şey nerede? Adam nerede? Ha? Cici at, seni soymam lazım. Onun için vuracağım. Kusura bakma.
Uhu. Heybeni bir arayayım bakayım ne varmış heybende. Biraz hızlı ararsan iyi olur Arthur. Ne oluyor lan? Aa, tanık. Aa, tanık olmadı. Görmediler mi? Ya da bize ne la mı dediler acaba? Bana ne la mı dedi acaba? Güzel. Atım. Aa, orada bir tane daha mı var? Dur onu da alalım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Adamların çiftliğin yeri çok güzelmiş lan. Yolun kenarında böyle hafif aşağıda. Ben aynen böyle bir yere gittim bir kere biliyor musunuz? Bir köyde annemin öğrencisinin eviydi köyde. Böyle yolun, ana yolun kenarında böyle hafif aşağı iniyorsun. Dere ki var şöyle. Biraz daha ilerisinde dere var. Gidip balık falan avlamıştık. Çok güzeldi. Daha varsa kelle avcısı yollayın kardeş. Hepsinin içinden geçeyim. Şişedeyim onları. Şişedeyim. Şişedarım. Çok yanlış adamlarla uğraşıyorsunuz kardeş. Arthur dedim mi şöyle bir geri duracağım. Karşıya geçeceğiz değil mi? Hayır o buradan. Tamam. Lemoyne'ye hoş geldiniz. Lemoyne.
Yep.
Şu kütük ne kadar korkunç duruyor ya. Yalnız atmosfer çok fena burada ha. Çok ürkütücü bir atmosfer var buranın. Oo, salın mı var kanka? Bindir de gezelim. Ne haber pacı? Pacı, hacı. Hacı, pacı. Aha. Ne oluyor la? Ne oluyor la?
Please, help me!
Ne oldu kardeş?
That the snake bite fella? Again?
Aa, ben emerim.
You won't believe it. I got bitten again.
Gel emeyim seni biraz gel.
It's real deep.
Yolda gördüğüm adamları emmeyi çok severim gel.
Please.
Uh, can't believe I'm doing this.
Ya abi biri bedava silah verdi diğer gördüm emiyorum.
Hold still.
<laughs>
Never again.
Oh, I owe you so much, mister.
Evet bana çok şey borçlusun. Bedava silah ver yoksa emdiğim yazık yani boşuna emmiş olacağım.
Can't believe you saved my life twice.
Me neither.
<laughs> Adamı ikinci kez emiyorum bana hiçbir şey verdi yok. <laughs> Zırt pırt emiyorum adamı. Bir beş kuruş üç beş bir şey salla kardeş. Burada siyahilerin mekanı. Harlem'miş burası.
Her ormanda gördüğümde adamı emcüklüyorum. <laughs> Zehrini çıkarıp atıyorum ama adamın beş kuruş bana kar getirdiği yok. İnşallah bir yerde denk gelirse silah milah hediye eder. Normalde bu kadar iyi biri değilim ben. Bir kere emcükledik, silah verdi. Hikayeyi seri halde izliyorsanız ne demek istediğimi anlamışsınızdır. İzlemiyorsanız önceki videolarda, görevlerde yine böyle birine denk geldim. Yılan zehrini emcükledim. <laughs> Sonra şey oldu. Hı. Şimdi akşam oldu. Kıyafet alamayız. Şurada bir yerde kamp kuramaz mıyız şurada? Aa, flamingo. Dur bir tane flamingo vurayım. İki tane flamingo vurdum. Gidelim onları alalım. Allı turna. Evet. Türkiye'de allı turna olarak türküsü bile var. Aa, pembe kaşıkçıymış bu. Ama şeyde gerçekte isimleri flamingo. Abi kuş eti, şey hangi kuşu avlarsak avlayalım iki tane tüy bir de kuş eti veriyor. Yani her kuşa ayrı özel bir şey sunmuyor bize. Şimdi şurada bir kamp kuralım. Videomuza bakalım kaç dakika olmuş. on yedi dakika olmuş. Bir sonraki videoyla Peaky Blinder kıyafet setimizi alacağız efendim. Şimdilik burada bitiriyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.